Sevgili seyirciler, 9 günlük bayram tatilinin ardından açılan okullar ve mesai başlangıçları tüm Türkiye'de olduğu gibi Sivas'ta da trafik yoğunluğuna neden oldu. Trafik akışının zaman zaman durma noktasına geldiği Sivas'ta bazı trafik kazaları da meydana geldi. 9 günlük bayram tatilinin ardından okulların açılması iş maratonuyla birleşince Sivas'ta da trafik felç oldu. Bütün cadde ve sokaklarda yaşanan yoğunluk büyük şehirlerdeki trafik yoğunluğuyla adeta yarışır hale gelirken yoğunluktan dolayı kimi zamanda trafik kazaları yaşandı. Yoğunluk nedeniyle yaşanan kazalardan biri de Saitpaşa Caddesi üzerinde meydana geldi. İki aracın karıştığı kazada ölü ve yaralı olmaması sevindirirken araçlarda maddi hasar oluştu.
Bir anda öndeki araba.